Selam coniler. Bugün yeni bir Gartic.io bölümündeyiz. Yanımda Takiyüddin, Twisted Wolf ve Rayut var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Evet, yine bir Minecraft temasıyla başladık.
Evet.
Hadi bakalım.
Hemen çizeyim beyler. Öyle.
Bu arada ekrana harf yazmak var mı? Yok mu? Aa, bunun adı neydi la? Bu nasıl fıçı değil lan?
Yok.
Samet çöktü.
Ha.
Nasıl çizdim beyler?
Güzel.
Bro mükemmel çizdin var ya.
Eyvallah eyvallah. Şimdi Twisted Wolf.
Ben de.
<laughs> Reportlasana.
Çizme hakkını elinden alıyoruz değil mi?
Öyle. As.
Dur bir dakika, dur, yanlış yazdım.
Pembe bir şey mi var Minecraft? Lan?
Ruhi!
Lan oğlum bir çizeydim bir dur.
Lan ne ki?
Renkten. Renkten.
Ne var ki pembe?
Oğlum yazamıyorum.
Ayakları çok şey etmeyin.
Ha dur. Bu geçen videoda da mı vardı?
Evet evet.
Biri buna pembe koyun demişti.
Benim ben var ya yalnız.
<laughs>
Birisi domuz pembe mi diye bağırmıştı hatta.
Evet, kimdi lan o?
Bilmiyorum ki.
Bakın beyler şimdi çok ciddi bir şey çizeceğim, tamam mı?
Evet şöyle.
Çiz bakalım.
Herkes kare çiziyor maşallah.
Oyun kare çünkü.
<laughs>
Arda çize yazdı.
Aha. Buldum. Nasıl değil?
Beyler <laughs> Max bu
Ha.
Oy ilk
kadar oluyor.
<laughs> Güzel.
ben. İlk ben. İlk ben. Ver ben iktidardan düşmeyeceğim.
Güzel çiziyorum.
Ben bu oyunda niye hep birinci oluyorum peki?
Adamsın dostum.
Sen de adamsın bro.
Bak harbiden zor olanı seçtim. Şimdi.
Ay, her videoda aynı şeyi söylüyor.
Şöyle ama gerçekten zor olanı seçtim bak. Hak vereceğiniz. Şöyle.
Ne lan bu?
Sonra şöyle yapalım. Şöyle. Kim bildi lan?
Ben bildim. Aa gene geçemedik. Tüh.
Bunun adı ne?
<laughs>
Sağdaki şey. Sorduğu şey.
Evet. Şöyle.
He, tamam.
Heh.
İlk niye onu çizmedin ki?
Şöyle onu çizsem nasıl bileceğiniz?
Bilirim abi oyundaki tasarımın.
Saniyesinde bilinirdi o. Lan gene geçemedik ya Hüseyin'i.
44 puan.
Tamam sen kimsin beni geçeceksin?
41.
Bir saniyelik birinciliğe oturdum, geri ikinciliğe düştüm.
Sen kimsin beni geçeceksin lan?
Ne bu böyle?
La la la.
Bu ne lan?
Tamam.
Evet buldum. <chuckles>
Ha. Kova değil mi?
Değil. Ama içinde kova var.
Heh. Lav kovası.
Telefon yüzünden ben yazamıyorum.
<laughs> Ah lan.
Kaç kocası yazmışım şuna bak.
Arda sen telefondan mı girdin?
Bak yine yanlış
He ya.
Kaç kocası.
yaptım.
Ben niye hep ilk ağaç yazıyorum? Her şeyde ilk ağaç yazıyor benim.
<laughs> Ağaç, odun, çubuk, ev.
Baksanıza. Ha yine odun yazdım.
Ha.
Hizalı sayın ya.
Bence Anıl renk seçiminde bir sıkıntı var.
Anıl.
Hı.
Anıl.
Ben de...
Kahverengi mi olur o?
Oğlum köylü kahverengi değil. <laughs>
Anıl köylü öyle mi çizilir?
Şimdi size çok net bir şekilde anlatacağım.
Biraz yamuk oldu ama.
Hazır mısınız?
Evet.
Ben ev sandım.
Bitti.
Eyvallah, eyvallah.
Anıl'a jeton gecikmeli düştü.
Bir an deniz yazacağım yazdığını görünce dedim başka bir şey herhalde.
O ben nasıl 69 puanım ya?
Öyle.
Hmm.
Geç bilmişindir bir şey.
Şimdi şöyle hemen şöyle bir çizelim. Lan oğlum bu da olmadı ki, benzemedi.
Abi.
Ben bunu Utku falan olsa ona farklı bir şekilde anlatırdım.
Dur.
Kanka. <laughs> Direkt keşke çizseydin ya.
Ne Johnny? Ya öyle çizince anlaşılmıyor ya.
Abi niye ilk hep alakası olmayan bir şey çiziyor?
Ama güzel anlatıyor.
Hayır.
All around me are familiar faces.
Bak 84 puanım. Ha.
Yazamıyorum.
Love Blaze Black'se.
Bu ne dayı?
Allah Allah.
Hüseyin de bunu çizince aklıma resim <laughs> dersi geldi.
Şöyle o mavilik ne öyle?
Kanka.
Ama ateşte mavilik yok mu oğlum?
Ya
Cahil misin?
Kafayı yiyeceğim.
Cahil misin kardeşim? Hiç mi ateş yakmadın? Sanki tüp yakıyor mavi ateş. <laughs>
ağaç. <laughs> Ağaç kolu geldi.
Yalnız yine bok gibi çiziyor bir şey.
<laughs> Yine mi köylü çiziyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Yok öyle değil bu sefer.
Nasıl saksı değil la bu, sakso mu yoksa?
Sanıyorum.
Ne Anıl?
Ya adamın vazo falan değil de adamın üstüne giyiliyor.
Vazoda mı değil ya?
Heh!
Bunları ayak sayın.
3 kere duramadım ya.
Oğlum Türkçesini unuttum ha.
Kafayı sığdıramadım.
Zırh değil mi ya?
Kafayı yiyeceğim ya.
Bir tür zırh.
Beynim durdu beynim.
Anıl yine bok gibi çizdi.
Aga göğüs zırhı işte ya.
Oyunun en kötü zırhı. Oyunun en kötü zırhı.
Sağdaki benim infoya baksana bir.
<laughs>
Söyle ne ki o ya?
Yazdım ya sağda.
Sen bir şey çizdiydin bak.
Ha ha tamam.
Onun zırhı.
Deri zırh.
Sağdan yazdım ya zaten. Of.
Anıl reportlasana. Anıl
Neden?
Reportlayacağım.
bilerek kötü diyor.
Anıl'ı reportluyorum bir sonrakidir. Anıl'ı bir report.
Biraz da ben eğleneyim.
Lan?
Oğlum bak.
<laughs> Niye böyle oldu?
Hangi neyse demeyeceğim.
<laughs> Amına koyduklarım 3-5 kuruşun peşindesiniz.
Ulan
Bam.
Ne?
Bu ne oğlum?
Hadi bakayım.
Bu ne abi?
Ha.
Sen nasıl bilemiyorsunuz ya?
Ha.
<laughs> Saat.
Saat sarıydı, onu sonra hatırladım.
<laughs> Ben balkabağı sandım ilk başta.
<laughs> Yine bir şikayet söz konusu.
Sen bittin oğlum bir sonraki sefer.
<laughs>
Neyse çizebilecek mi bakalım.
Bu ne Johnny ya yine? Yine mi balta geldi?
Samet yapma Samet.
Ha.
<clears throat>
Arda sen beni şikayet etti ya, sen birazdan Arda'yı metadan düşürüyorum beyler.
Şakasına yaptım, dur yapma. Oğlum bak. Bizim hakkımı elimden almayın, çok sinirleniyorum.
Aha.
<laughs>
Bir tur da Anıl'a mı atsak? Bakalım gidişata göre.
Ata.
Kötü çizerse Anıl'ı bir banlayalım.
Samet iyi izle bak.
Anıl'ın renk körü olduğundan şüpheleniyorum ya.
Ya oğlum.
Lan oğlum niye yapıyorsunuz ya bunu?
<laughs>
Evet.
Anıl ne gelmişti?
Elmas zırh.
Çok kolay çizeceğim bakın, lütfen yapmayın. <laughs>
<laughs>
Yapanı var ya, hakkımı helal etmem.
Domates.
Nasıl elma değil? Ha.
Bu ne oğlum? Ha bu ne?
Johnny bu elma.
Ben de anlamıştım elim olduğunu. Oğlum bu ne benim? Heh. Tamam. Bir an <laughs> ne ne?
Ne dedim pardon.
<laughs> Ne ne?
Modlu Minecraft mı abi?
<laughs> Evet. Ha, şimdi hocam. Şöyle bir çizelim hemen.
Ağaç.
Tamam.
Durun bilmeyin. Bilmeyin.
<laughs>
<laughs> Boyayacaktım da.
Anıl'ı metadan düşürüyoruz mu bey? <laughs> Çok kolay çiziyorum. Bitireyim mi direkt abi tekte?
Tek de bitir.
Bitti.
Nasıl değil?
Zenginin ev materyali.
Elmas ya.
Oğlum.
Ne?
Elmas blok.
Buldum.
Bak.
Ya niye söylüyorsun oğlum?
Elmas blok değil mi?
Bak bir saat bak. Kanka.
Ha blok yazmayı mı bilmiyorsun?
Blok.
Ne?
<laughs> Yazamıyorum.
Abi oraya bir ek getir.
Elmas bloğu.
Ha bir şey diyeceğim. Sen bir önceki Gartic girdiğimizde de yapıyorsun. Niye yazdığın şeyi bağırıyorsun?
Johnny ama olmuyor.
Ama niye bağırıyorsun?
Yanlış zaten diye de doğruymuş.
Şimdi chatte bir Ruyut'a şikayet etti gelecek.
Yok. Aklıma gelmez.
Rüyut'a şikayet ediyor mu?
Ama bu ne? <laughs>
Bu saksı değilse artık. Lan!
Abi niye söylüyorsun?
<laughs> Oğlum değildir diye söylüyorum.
Niye söylüyorsun?
Çok kötü çizdiydi çünkü.
Çiçek çizecektim ben daha oraya.
Ve Anıl'ı tam reportlamaya hazırlanıyordu.
Beyler reportlamayın la.
Anıl'ı report etsene Arda'yı. O seni ettiydi. Direkt ilk başta Ruyut'a şikayet etti yazdıydı.
Hı. Adam çiz. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Bakalım.
<laughs> Samet.
Bal kabağı.
Adam direkt lavın texture'ını çizdi ya.
Bal kabağı.
Heh. Şimdi şöyle hemen.
Tamam.
Buna da Alter değil mi amına koyayım? Alter'miş tamam.
<laughs> Ulan ya.
Ve Alter sanıyordum ismini.
Bu şey. Nasıl demir pantolon değil?
İpucu vereyim mi?
Vallahi.
İpucu vereyim mi abi?
Ver.
Buğra onun soyadı. Neyci? Buğra. He, anlayan anladı.
Hadi bakayım.
Minecraft evi izleyenler anladı.
Lan dilimin ucunda unuttum.
Gerçek Minecraft izleyenler bunu bilir.
Neydi lan bu?
Buğra bir şeyci. Neyci işte.
Harf ver harf.
K.
Unuttum amına koyayım.
Bak Johnny, bu dizaynı daha çok böyle bir tuvaletlerde falan görürüz.
Benim klozet.
Doğru.
Heh, bildi. Anıl bilmese de olur.
<laughs> Anıl nasıl bilmiyor? Videoda vardı ya.
O değil de Anıl ikinciydi. Anıl'ı bir kere iktidardan düşürdük. Anıl ne oldu baktınız?
<laughs>
Anıl'ı düşüreyim mi?
<laughs> Yapma yapma.
Anıl?
Hı?
Anıl 9 kere 9 kaç? Tamam bilemedin.
81.
Sen report değil.
81 değil mi? La oğlum.
<laughs> Kendi kaybetti.
Bilemedim.
Ben bir şey yapmadım. Kendi seçemedi.
Ah lan.
Abi köpeği öldürme korkut bu herhalde. Ben bir şey yapmadım, adam kendi kendine gitti bu sefer.
Sırasını kaybetti.
<laughs> Ağaç. Abi ağacın olayını hatırlıyorsun değil mi? Sen ağaç diye bağırmıştın.
<laughs> Evet.
Oradan gidiyor.
Ağaç. Şey mi bu?
Alter.
Katman kayası değil mi ya? End. Son.
Onun rengi o değil ama neyse.
Kanka onun rengi yok ki.
Özür dilerim.
Ne ki bu ya? Ben bilemem bunu.
Ona en yakın rengi bu.
Abi yukarıdaki şeyin sonuna bir şey getireceksin. End'in yanına bir şey ekleyip yazacaksın.
End taşı.
Şimdi end... Heh.
<laughs>
Şimdi bak bunu da söylüyor.
Yazarken söylüyor.
Bak bunu da söylüyor.
Harbi bunu da söyledik. Allah'tan bilmişsiniz de.
Şimdi şöyle.
Chat'e bir baksanıza, ben infoyu veriyorum abim ne çizdiğine dair.
Nasıl infoyu veriyorsun ya?
Sağda sohbette
<laughs> Apollo.
Ben yazacağım. <laughs> Yazacağım.
çubuk.
Hoparlör.
Bu işte. <laughs>
<laughs> Ha. Yo. Bu ne oğlum?
Şöyle bu biraz Minecraft'ta yok gibi oldu ama.
Pancar kardeş. Abuş.
Tamam ya.
Bu ne oğlum?
Bu Minecraft'ta nasıl çizeyim ki?
<laughs> Kanka.
Dur, Minecraft'ta da böyle bir şey değil mi ya?
Tamam.
Hüseyin.
O ne oğlum? He.
Bununla yün kesiyorsun.
Tamam.
Oyunlardaki.
<laughs>
<laughs> Adamsın. Bir daha Anıl'ın turunu düşüren olursa onu düşürürüm bak. Adam infoyu verdi bana.
Her zaman.
Anıl.
Doğru info oyun kazandırdı.
He.
Doğru infoyu verdiğin için bir Anıl DC bak.
DC'deyim zaten.
Hayda Johnny cevabı yazıyorsun. <laughs>
Ne bu çocuklar?
Al demiyorum.
Bak oğlum kafayı yiyeceğim.
Anıl'a cevap yazdım. Anıl deli taklidi yapıyor bak.
<laughs>
Ben yine yazamıyorum o kelimeyi.
<laughs>
Hah.
Oğlum kafayı yiyeceğim bak.
Oğlum ben bunu hep altın pantolon zannediyorum ya.
Anıl'a borcunu ödedik.
Ben de bir saattir <laughs> altın pantolon yazıyor.
Anıl'a olan borcumuzu ödedik.
Oğlum bunu şimdi hangisi?
Oğlum Anıl 20 puan geride lan neredeyse.
Şunu... Lan tam seçiyordum.
<laughs> Anıl.
Tıkladım ha. Tıkladım ben orada.
Abi ya.
Anıl çok düşünüyor ha.
<laughs> Evet.
İkisini de çizmek zor çünkü.
Ağaç.
Ağaç kolu geldi. Değil mi? Gerçekten de ağaçmış ama doğru biliyor.
Heh.
Ah lan.
Bir durun bir durun.
Adam belki şaheser çizecekti ama engelledik.
Elma yazdım çok yakın dedi, altın elma yazdım bilirim. Az kalsın sarı elma yazıyordum biliyor musun?
Şimdi şöyle.
<laughs>
Şöyle hemen.
Tatlı elma. Domuz.
Dur Johnny dur. Daha çizmedik.
Canlı mı bu, canlı mı?
Lan.
Abi ben Gartic Minecraft filtresinin sahibiyim. Çok iyisin abi.
Güzel.
Ben bayağı geriye düştüm ya.
Anıl sen karar verene kadar oyun bitecek.
RT. Aha Japonya.
<laughs> Harbi Japonya bayrağı oldu bu.
Oğlum benimki bir garip oldu lan. Cevabı yazdım 10 saniye sonra kabul etti.
Alter. Anıl yine düşüyor izleyin.
Alp. <laughs> Anıl birini seç.
Ama iktidardan düşecek.
Evet. Şimdi birden chatte şey yazıyor, Rüyü'te şikayet et.
<laughs>
Çubuk.
Ne bu la? Baston mu gelmiş oyuna, bizim mi haberim?
Anıl niye her şeyi kahverengi çiziyor?
Hep kahverengi çünkü bunun şeyi.
Çivi mi la bu?
Allah'ın belası.
Ha.
Beyni durdu. <laughs> Çocuğun beyni durdu. Alt tarafını çizemedi.
Ben ilk başta alt tarafını çizse bu arada bilirdik.
Biraz yamuk oldu ama neyse.
Vay.
Johnny biz niye bunu bu kadar bekledik la hepimiz?
Yok ben bakmıyordum ki oyuna.
<laughs> Su şişesi. Anlat, oyunda su şişesi mi var?
Anıl yeni şeyler keşfediyor.
<laughs> Haydi.
Hı.
Şişe, su şişe.
Şimdi Johnny hemen çiziyorum. Çat, çat.
Bu ne? Ağaç. Bu redstone sistemi şey değil mi oğlum?
Kardeş Türkçesi, Türkçesi.
Johnny hadi bakayım, zor olanı <laughs> seçti. Johnny sen 300 puan olmuşsun. 360'tan bitiyordu.
Arda'nın sevmediği yemek. Ha. <laughs> Lan oğlum. Bak.
<laughs>
Ne ya?
Ha bak. Arda'nın sevmediği yemek.
Yumurta.
Ben direkt çizmeden buldum ya. Mükemmelim ya.
Yine biz kahverengiyle başlıyoruz.
<laughs> Acaba ne?
İlk ben.
Johnny çok hızlı yazıyorsunuz ya.
Adam. Şimdi bunun için şöyle bir şey yapmam lazım.
Demek ki beyaz bir şey. Ben buradan bunu anladım. Ha. Nasıl kuvars değil ya?
<laughs> Bu da
<laughs> O ne oğlum?
küp yapıyor.
3 boyutlu.
Küp bebek yapıyor. Küp şeker abi, küp şeker.
Kuvars nasıl yazılıyor? Kuvars ne?
Ay kuvars değil.
Ne? <laughs> Şeker. Oğlum ne bu?
Küp şeker.
Şeker mi? Ne lan bu?
Ve bir de şeker yazıyor. Minecraft'ta şeker yok ki.
Ay, sohbete bak, ay sohbete bak.
Vay. Ne demek Johnny bu ya? La ah lan.
Hmm.
Yünmüş. İnsan bir koyun çizer be. Yazıklar olsun.
Abim o kadar hikaye yapıyordu. İnek ölüsü çiziyordu. Siz ne yap?
<laughs>
Kardeşim maksimum mobilden bu kadar oluyor lütfen.
Adam da haklı. Şu şekil.
Oğlum üçtür yazıyorum çok yakın çıkıyor ya. Renkten kaybettik ya. La tipten kaybettik ya.
Oğlum demir değil mi bu ya?
Demiram.
Unga unga.
Abi ben ne yazdım biliyor musun?
Ne?
Kılıç çok yakın. Elmas kılıç çok yakın. Demir kılıç çok yakın. Abi tipten kaybetmemiş miyim?
Doğru Johnny. Biraz da şans.
Kardeşim ben her şeyden kaybettim.
Ah lan. Lan sen bilince oyun mu bitiyor?
He.
O zaman bilemek.
<laughs>
Elmastan var.
Nasıl elmas değil?
Şöyle bunun altındanı var.
Aa, genel tabiriyle diyorsun.
He.
Oy coniler.
Ez.
Elinize sağlık. Geldiğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.